Şu anda bir gördüğünüz alanda Yortan Gediği'nde karın içinde çiriş topluyoruz. Yortan Gediği'nde. Bağrazların içinde yüksek alanda. Bu çiriş çok güzel bir vitamin yönünden en zengin vitamini taşıyan çiriş. Elimizde görüyorsunuz. Çok güzel. Daha karların içinden yeni çıkmış. Beyaz kabuk ve yeşil kabuk olarak ayıtlanıyor. Güzelce bunun dolmasını yapıyorlar. Vatandaş sarmasını dolduruyorlar. Akşam bir sulu yemek. Bak tadına şöyle sulu fasulye eşkilesi gibi şöyle yiyelim arkadaş. Bir yiyen iki yiyecek. Boş reklam değil bu, dolu bir reklamdır. Ardından da bir sokum kar yiyelim arkadaşlar. Buraya gelmişken karı bir daha ya yerik ya yemek. Güzel bir kar ortamda, kar da çok güzel bir ortamda yeniyor yani. Şu anda güneşin değmesi karı çok güzel tolulaştırmıştır yani. Çok güzel olmuştu kar. Yiyelim arkadaşlar. Bugün burada yemek yok. Karı da bir yiyen iki yiyor. Çirişi de bir yiyen üç yiyor. Alalım arkadaşlar çiriş. Çiriş geldi gidiyor. Hadi bakalım, hoşça kalın.